İyi akşamlar sayın Marmarisler ve Muğlalılar. Her hafta burada bazı konular hakkında yorumlar yapacağız. Bu ayda kutlanan 14 Şubat'ta Sevgililer Günü'nü kutladık. Bunun yorumunu yapacağım. Efendim, Sevgililer Günü diye bir şey icat edilmiş. Sevgililer Günü mü, Kavgalar Günü mü ben anlayamadım. Kavgalar Günü deyişimin sebebi, eşi hediye almay karısına, ondan tutuşuverirler kavgaya. Aldıydın, almadıydın, çiçek yaptıydın, yapmadıydın. Oo, bu kadar şeye gerek var mı canım? Gidersin, gül de alma canım. Bizim Ender Pilavtepe yok mu? Pilavtepe. Pilavtepe'ye git. Onun eteklerinden öyle papatyalar topla. Onlardan öyle bir buket yap. Karına götür. Çikolata yaptır. Bir tane hediye al. Geçiştir. Ama tek karılığa bıdı bıdı etmesin. Bıdı bıdı etmesin. Bunlardan bir kurtulalım, çenelerini susturalım ya. Vallahi billahi. Aman ha, papatya dedim aklıma geldi. Papatya götürürsünüz sakın ha. Enderkinler saya saya saya. En sonunda sevmeyin çıkar. Ondan sonra al bir daha vıdı vıdı. Aman ha, gözünüzün yağını yiyen papatya götürmek sonra benden bilirler. Baksana bizim Ender şey var ama maşallah maşallah Mustafa. O bile almış hele karısına hediye. Hestili hii diyen bir kere öyle garip. La hiç olacak şey değil. Ender incelikler nereden öğrenmişler Endaki? Maşallah. Şimdi diyeceğim, sevgililer günü diye bir şey çıkmış. Cavur icadı diyenler mi istersin? Ben sevgililer gününü kutlamam diyen mi istersin? Aman ya, her kafadan ayrı ses. Sevgililer günü değil, mübarek kavgalar günü. Her evde dırdır, bıdı bıdı, çıt çıt. Ya sevgililer gününde erkekler her zaman karılarına, hanımlarına bir şeyler almak zorunda mı ya? Bugün de karılar erkeklerine bir şeyler yapsınlar. Mesela iyi yemek pişirsinler.
Mum yaksınlar efendim, yemek yerlerken mum yaksınlar. Bizim nerede Marmaris'lerde öyle incelik? Ha? Herkes ha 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 hi hi hi, ben ne yaptın, nereye gittin, niyle bu? Sevgililer günüm kutlayız. Efendim öyle arada sırada bakayım notlarıma. Öyle not aldım önüme yorumlar hakkında. Böyle bakalım bir kere yazmışız fırsatlardan. Ya notlarıma baktım da böyle her gün bırakalım bu notları ya. Notlar deli iş bunlar. Ben aldım notları buraya ama deli iş bunlar. Böyle bir gün 14 Şubat'ta Sevgililer Günü kutlayıp bitirmeyelim. Sevgililer Günü'nü her gün kutlayalım. Her gün sevişelim kardeşlerim. Değil mi? Bir gün kutlayız Sevgililer Günü. Ondan sonra bitiyor. Ondan sonra yine herkes hayatında, işinde, gücünde. Böyle her gün kutlayalım biz. Sevgililer Günü'nü her gün sevişelim kardeşlerim. Bir kere hıy çekiver mi? Hey! Böyle ciddi konulara takıldık. Böyle gidiyiz. Nereye kadar gideceğiz? Ben size bir taklit yapıran azıcık gülelim. Siz deniz anası taklidi gördünüz mü? Ha? Görmediniz değil mi hiç? Ben bunu yapınca da göbeğim çatladı, göbeğim çatladı. Ha? Bu çok uğraştım ben bunu yapmaya. Bir kere yapıran da gülelim mi? Ha? Ama sonunda hıy çekeceğiz ha. Hıy çekmezsek olmaz. Bir kere hıy çekilecek sonunda. Deniz anası taklidini yapayım. İyi bakın bana. İyi bakın ha. Bak yapayım ha. Bakın oradan çıkaran bir kere örtümü. Öyle çıkaran bakan örtümü. Öyle. Eyden bakan bir kere. Anam anam. Deniz anası. Deniz anası. Yapayım ha. Hazır mısınız? Bak kaydı ya la bu. Deniz kızım. Yemeğimiz hazır. Görü gel yemeğimizi yiyelim yavrum. İyi mi? Beğendiniz mi deniz anası taklidi mi? Bir kere hıy çekelim gari hep beraber. Hey! Evet sayın seyircilerim. Bu haftalık yorumumuz bu kadar. Bir dahaki yorum haftamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.